Oy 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 valla valla çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Kalk arkadaş. Kendimi iyi hissediyorum. Şöyle banyoya girelim ve elimi yüzümü yıkayayım. Banyom nerede benim ya? Ha, burası mı? Yok abi. Uyusak mı ya? Yok abi, uykum yok. Abi bu ne ya? Üf. Evi kirletmeyin dememiş miydim lan? Yere kan dökmüşsünüz. Bu nasıl bir ev ya? Yakarım ben bu evi valla.
Bunların hiçbiri, bak hiçbiri etkili değil.
Neyse abi ben şöyle banyoya girelim.
Erdem o soracak büyük ihtimalle.
Bu ne lan?
Onun için siz sormayalım, biz sormayalım söyleyecek.
Bu ne lan? Bunu kim koydu lan? Sapık herif. Gel lan buraya. Gel lan.
Sorması daha
Sen kimsin lan? Gel lan.
diyecek ki sen kardeşinle tatile gidersin kardeşinle.
Sapık. Sapık herif.
O da senin çocuğun, ben seninle niye geleyim?
Sapığa bak ya. Sanki evi çok güzel sapığın teki.
Bunu soracak.
Sapık.
Halbuki Erdem'in tatil ihtiyacı da yok, şeyi de yok.
Sapık adi. Hem sapık hem adi he.
Yani şey, ben sana söyleyeyim, aynı keyfi almayacak Erdem.
Harbi bir bok olmaz lan bunlar.
Onun için Erdem Rüzgar'la, Duru'yla çok daha keyifli. Ben sana söyleyeyim.
Yok abi şuna gir.
Ne benle ne başkasıyla. Onlar onun kardeşi.
Bu ceket de yok kimsenin. Benim de hiçbir şey yokmuş yani. Şöyle güzel, şu güzel. Tamam abi ben şunu giydim valla.
Tabii.
Bir daha dur bak ben şunu giyeyim.
Tabii tabii.
Yok abi. Maske olarak ben şunu giyerim abi yani. Maskeyle dolaşak.
Tabii tabii.
E şöyle bir hiç olmasa da şu askeri şeyi giyeyim.
Hmm.
Polo'da yok. Hiçbir şey yok abi. Oo bu güzelmiş. Şunu giyelim. Tişört dediğimizde iki tarz şu, tişört, şunu giyelim. Yok abi. Benim de başka hiçbir şey yok arkadaşlar yani.
Erdem daha, daha şanslı, Rüzgar daha genç tabii.
Ne yapabilirim? Böyle dışarı çıkacağız. Böyle gebereceğiz.
Onları geçtim. Bizim aramızda olduğumuzdan daha güzel biz.
Böyle mermi yiyeceğiz. Hemen çıkalım. Ugh! Nerede yer kırık ya? Bu ne? Bu nasıl bir ev ya?
Ama şey diyorum, ya bu beni bir açıdan etti.
Abi! Ah!
Yani keşke şeyler olsa valla alalım Erdem'i de gidelim hakikaten doğaya yakın işte alanı genişletelim.
Of ayağım uyuştu bir dakika. Ayağım uyuştu abi. Ah, ben bu evden yıllarca sakladığım asıl intikamımı bugün şu saniye bu intikamımı alacağım ben bu evden.
Yani e, şeylerde burada ben eskiden mesela orada oturup tolerans kazanırsan kazandırmıyor. Yani e, doğayla iç içe olur mu?
Evet ve beklenen an geldi.
Çocuklarımızın başladı. Sen de kendini burada yıpratmadan tamam bir çevren var ama ya bu şey bir de ölüm değil yani bırakmak şeyi terk etmek.
Şu kapı açık kalsın, ben de C dördümüzü
Yani ben orada çok güzel bir ortam olacağını yüzde yüz
aç şunu şöyle aç. Kapıyı açacağım ben de bununla ya. Başka çare bırakmadınız bana da.
O kadar eminim ki yani diktatör gibi kalıyorum.
Güzel. Güzel.
Hayvanın başında hiç
Hemen kaç abi şuradan. Kaç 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 kaç.
Doğuyu bildiğim için bu Atatürk İlk Cumhuriyet dönemindeki şeyine benzer.
Tamam abi. Kaç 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 şuradan kaç abi, zıpla zıpla zıpla.
Yani yaptığı bir takım eski o ne derler e,
Abi zıplayamadık zıplayamadık hemen abi. Koş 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 koş. Hadi koşayım.
aynen öyle.
Ah uf.
İnsanlar zaman gösterecek.
Güzel zıpladık ha.
O adam bunu biliyordu, hissetti ve yaptı.
Şimdi abi ben buradan intikamımı. Bir dakika, polisi çağırarak yapsak.
Yani bu orada gösterseydi olmayacaktı. Diktatör gibi davranmasaydı olmayacaktı.
Polis de gelsin. Onları patlattığını sansın.
Ben böyle diyorum, ben bunu hissediyorum. Burada hayatı çocukların iyiliği için bizim bu yaşamamız.
Ve onlara kızsın. <laughs> Çok iyi. Aa, bir dakika lan. Bu benim güzel annemi öldüren kadın değil mi?
Amcam
Şöyle pol- polisi çağıralım.
eğer hani o onu özel sevdi.
Tamam sus sus sus. Sus.
O beraber çocuk büyüsünler.
Tamam abi. Aç bir şekilde.
Yani mutlu her türlü.
Tamam. Tamam istedik. İntikam alacağım lan senden dombik.
Ya bunlar delikanlı oldular cidden. Şimdi çıkıyorlar kendi araçlarını getiriyor.
Polis.
Neyse. Tamam ya büyüdü zaten zor günler geçti şimdi. Yani biz bundan sonra artık eğlenceli, keyifli günler gelecek. Hiç merak etme.
Polis nereden geliyor be?
Bak benim amcam baldızının üç tane çocuğunu büyüttü.
Polis abi, polis abi gel.
Üçü de ama onlar bayağı bir sağlam okudular.
Polis abi.
Üçü de şey, e, Nice uniform.
Aa, patlamadı.
E, iş hekimi oldu, biri doktor oldu, biri avukat oldu.
Patlamadı bu. Patlamadı.
Şey ama e, onun baba da aynı benzer bir şey yaşadı.
Bir dakika, C dördümüz oradan çekildi mi ya? Ben yıllarcaki intikamı alamayacak mıyım şimdi?
Adam çekti gitti.
Patlatamıyorum.
Onlarla beraber
Belki şurada bir şey C dört patlatma şeyi vardı sanki.
çocuğunu hiç eksik etmedi. O üç kızından yani
Yok abi, burada da yok. Nereden patlatacağız biz? Ha, C dört gitmiş.
yani birlikte vakit geçirdiler.
Neyse.
O aile şeyini fazlasıyla tatmin
İstediğim buysa kanka. İstediğini fazlasıyla alacaksın demiştim. Şimdi seni öldürmeye geliyorum. Annemi öldürdün. Annemi öldüremesen de ama annem senin yüzünden yaralandı. Pislik herif.
Ama
Seni, seni geberteceğim ulan.
Ama işte dediğim gibi hani İstanbul'un
Neredesin lan? Gel gel gel. Yat birazcık daha yat gel. Yat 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 yat. Sen yat sen yat. Gel daha çok yatacaksın yatacaksın yatacaksın.
Kız buradaki Antalya'da şey müstakil villa kiralamış.
Ama yerde yatacaksın. Ölü bir şekilde yatacaksın.
Bak orada ikisinin kendi
Yan. Yan yan. Pislik herif. Birazcık daha yanmaya ne dersin? Kül oldun şimdi. Annemdi lan o benim. Abi geliyorlar. Bu ne abi ya? Uf. Ah. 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 Ah.
Biz orada arsa alacağız.
Bugün de nihayet öldüm.
Sana da yandan bir arsa alırız.
Ah.
Ee,